güzel dilahlardan başladı. Bir arzum var ayılı var. Üreklerde çönül düşmesin. Herkesin başa yetsin muradı. Can arayıp gözler neme düşmesin. Bu tevhid illeri ötür çok yaşımız. Elbette ki azalacaktır baharımız, kışımız göz üstünde aziz kulağlar satılmasın karşımız Kader zile sevinç deme düşmesin. Bizim karruh dayımız köyün verdi o yara. Tahtı çıkırdı karanlıktan ışığa. Aziz kulağlar nere düşünüz düşsün. Her zaman böyle hanendeye, bu sıkıntıya aşığa. Ama hiç zaman hiçbirimizin yedi